Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün hocam hangi KPSS'ye gireceğim? Sınavlar değişti. Ne yapacağım sorusuna kısaca yanıt vereceğiz değerli arkadaşlar. Hemen lafı uzatmadan başlayalım. Memur olmak için hangi KPSS'ye girmek gerekiyor? Şimdi neler var sınav olarak? Önce buna bakalım arkadaşlar. Artık MEB-AGS var. Akademiye giriş sınavı. MEB-AGS ile bağlantılı olan bir sınav var, birbirinden ayrılmayacak olan. Öğretmenlik alan bilgisi testi var. KPSS A grubu uzmanlık sınavları ve genel yetenek, genel kültür var. Bu ikisi de birbirinden ayrılmayacak arkadaşlar. KPSS B grubu var. Sadece genel yetenek ve genel kültür. KPSS B grubunun aslında 3 tane arkadaşlar biçimi var. Lisans için yapılan KPSS B grubu, orta öğretim lise için yapılan KPSS B grubu, bir de ön lisans için yapılan KPSS B grubu sınavları var. Kısaca açıklayalım bunlar ne işe yarıyorlar. Eğer arkadaşlar öğretmen olmak istiyorsa biri, o zaman girmesi gereken sınav MEB Akademi'ye giriş sınavı değerli arkadaşlar. MEB kılavuzunda belirtilen öğretmenliğe temel teşkil eden bölümlerden birinden mezun olan herkes bu sınava girebilir. Bazıları bu sınavla birlikte öğretmenlik alan bilgisini gerektirirken bazıları sadece MEB-AGS puanıyla giriyor. Mesela resim öğretmenliği derseniz sadece MEB-AGS yeterli. Öğretmenlik alan bilgisi sınavı yok ama fen bilgisi öğretmeni olarak atanmak istiyorsanız MEB-AGS artı arkadaşlar fen bilgisi öğretmenliği öğretmenlik alan bilgisi testine girmeniz gerekiyor. Bazı sınavlarda da ÖABT yerine YDS'ye girmeniz gerekiyor. O koşullara girmeyeceğim şu an ama öğretmen olmak için girilmesi gereken sınav öncelikle MEB-AGS. Yine bana çok sorulan bir soru. Hocam formasyon gerekli mi? Hayır, MEB AGS'ye girmek için formasyon şartı yok. Alanlar akademiye girdikleri zaman daha az süre eğitim görecekler ama formasyon almayan bireyler de AGS'ye girip akademide eğitim aldıktan sonra öğretmen olarak atanabiliyorlar. Bir eğitim fakültesi mezunu olarak da bunun çok dezavantajlı olduğunu düşünüyorum ben. Ama burada sınavı devletimiz böyle kabul etmiş. Şimdilik bunu bir anekdot olarak da geçelim. Bunun dışında bizim yine Temmuz ayında yapılan, bu Temmuz diyorum, Eylül ayında yapılacak olan, bakın 7 Eylül 2025, 13-14 Eylül 2025'te KPSS A grubu uzmanlık sınavları var. Ve buna bağlı olarak genel yetenek, genel kültür sınavı. Bu A grubu uzmanlık arkadaşlar kamu yönetimi, iktisat, maliye, çalışma ve ekonomisi ve endüstri ilişkiler, siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler gibi bölümlerden mezun olan bireylerin girdiği sınavlar bakanlıklarda, müsteşarlıklarda, bağımsız kurumlarda, üst düzey memurluklar için arkadaşlar genelde yapılan bir sınav. Bu sınavlardan sonra çoğu kurum mülakatla ne yapıyor? Personel alıyor arkadaşlar. Bunların girdiği, şöyle pardon, derslere şöyle bakarsak genel yetenek, genel kültürün genel soru sayısı 120 arkadaşlar. Onlar da işletme, muhasebe, istatistik, hukuk, Kamu yönetimi, iktisat, maliye, uluslararası ilişkiler, çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri ile ilgili de yine sorular var. Tabi bunlardan alınan yine farklı puan türleri var farklı kurumlar için. Buna göre bireyler sınavına giriyorlar. Diğer dediğim gibi bakanlık ya da üst düzey memurluklar için düşünülürse bu sınava girilmesi lazım. Bakın genelde denetmen yardımcısı, müfettiş yardımcısı, uzman yardımcılığı, bankacılık uzman yardımcılığı gibi daha statülü memurluklar için bu sınav gerekiyor değerli arkadaşlar. Ama herhangi bir yerde memur olmak istiyorum. Mesela nüfusta memur olmak istiyorum ya da üniversitede bir memur olmak istiyorum gibi bir düşünceniz varsa ya da polisliğe başvuracaksınız, askeriyeye başvurmanız gerekiyor. Bu durumda almanız gereken sınav KPSS B grubu sınavıdır arkadaşlar. Almanız gereken puanlar. Yalnız KPSS B grubu her yıl yapılmaz. 2025'te yapılmadı arkadaşlar. 2026 yılında KPSS B grubu yapılacak. Dediğim gibi hem orta öğretim hem ön lisans hem lisans grupları olarak sınavın tanımlanması yapılacak. Peki buralarda neler olabiliyor? Bakın sermaye piyasası kuruluşu, işte kurulu, bilişim personeli, SPK uzman yardımcısı, adliyelere mübaşir infaz koruma katip gibi birçok yere memur alınması durumu var. Yalnız dediğim gibi buradaki memurlar üst düzey memurluk olmuyor arkadaşlar. Normal memur dediğimiz. Hocam ne farkı var derseniz hem başladıkları statüleri farklı oluyor. Yani bunların maaş alma göstergeleri farklı oluyor. Hem de yükselme imkanları bu değil A grubunun. Bunlara göre daha fazla arkadaşlar. Bunlar herhangi bir memuriyeti bize daha çok tanımlıyor. Orta statülü memurluk dediğimiz. KPSS ortaöğretim ön lisanstan da arkadaşlar en düşük aslında memurluk seviyesi bu diyebiliriz. Derece ve kademeleri daha düşük oluyor burada. Bu sınav da yine aynı şekilde 2 yılda bir yapılan bir sınav değerli arkadaşlar. Lise ve ön lisans sınavı olarak tanımlıyoruz. Orta öğretimden alınan puan KPSS'de 94 puan olarak, KPSS 94 puan olarak geçiyor. Ön lisansa KPSS 93 puan olarak geçer. Burada da birçok farklı memurluk var. Yine infaz koruma normal lisans KPSS'den aldığı gibi buradan da alabiliyor arkadaşlar. Şoför bakın gassal diyor. Hemşire de alınabiliyor. Ön lisans ya da lisans. Bilgisayar işletmeni, veri hazırlama ve kontrol işletmeni gibi memurluklar var. Yani siz şöyle bir hiyerarşi yapacak olursanız en yüksek memurluklar A grubu memurlukları. Öğretmenliği hariç tutarak söylüyorum çünkü o ayrı bir kategori arkadaşlar. Onun bir altı lisans memurluğu, bir altı ön lisans, bir en düşüğü de orta öğretim KPSS'den alınan memurluklar. Öğretmen olacakların gireceği sınavsa tamamen ayrı. MEB-AGS ve öğretmenlik alan bilgisi testinden girmiş oluyorlar değerli arkadaşlar. Dediğim gibi polislik gibi, askerlik gibi durumlara başvurulacaksa açılan ilana göre ya lisans B grubu KPSS ya ön lisans KPSS açarsa da orta öğretim KPSS'den alımlara göre başvuruların yapılması gerekiyor. Yani polis olmak için girilmesi gereken sınav KPSS B grubu sınavıdır. Asker olmak için girilmesi gereken sınav KPSS B grubu sınavıdır.
Diyoruz. Bunlara hazırlanmamız gerekir. Hepinize kariyerinizde değerli arkadaşlar başarılar diliyorum. Umarım istediğiniz memuriyetleri, çalışmaları elde edebilirsiniz. Bunun dışında bu sınavla birlikte kariyeri nasıl şekillendirebiliriz? Bununla ilgili de yakında bir sunumum gelecek. Lütfen Persona Akademi YouTube sayfasını takip etmeye, beğenmeye devam edin. Görüşmek üzere. Daha profesyonel videolara geliyoruz. İyi çalışmalar diliyorum hepinize.